Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç inek. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç inek. Olmam kimseye kul köle, halkın kulağı diliyim. Namertlere avuç açmam, sivri akıllı biriyim. Olmam kimseye kul köle, halkın kulağı diliyim. Namertlere avuç açmam, sivri akıllı biriyim. Keloğlanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir iki sözüm. Keloğlanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir iki sözüm.